Bu kadar çabuk nasıl kuruyor anlamadım. Bir de dün yaptığım da bütün her yer değil yani. Tek oda. Dört duvar yani. Tut tut tut. Boya yetmeyecek. Hello. Boyanın bazı önemli. Marshall özet mat alabilirsin ya polisan. Evet. Bunu dün söylemiş olsan daha iyiydi. <laughs> Safiye. Çünkü boyayı aldım bile. on kiloluk aldım. Ama görünen o ki yetmeyecek. Biraz daha alacağım. O zaman çok sulandırma. Kolay gelsin, eyvallah. Çok sulandırmayayım. Yani. Şu an boya yaptığım yere beyaz tavan boyası yapmışlar. Duvara. Kapatmıyor arkadaş. Sağ ol Lavinia. Soruyoruz, cevap vermiyor. E, Işıl'ı soruyorsun, dedikodu arıyorsun. Ben de cevap vermiyorum. Yani cevap, sorduğun oysa. Genel öyle yapıyor da. Hayır, elemanım.
Şu an izleyenler, beni duyanlar bir tane emoji bırakabilir mi? Kaç kişi var merak ettim. Bir tane emoji eyvallah. Nerede iş yeri? Alanya Avsallar. Sevilay bir tane tokat attık zaten. Bir hafta televizyonda bağırdı. S burada, Beyza burada. Başka? Nihan Hanım burada. White Rabbit, Tülin Aydın burada. Kim burada başka? bir dört beş altı yedi burada. Rainbow burada çalışıyorum. Akşama beklerim bir kahve içmeye. Nerede ki Rainbow Sevilay? Sevda burada. Başka kim burada? beş altı kişi saydım daha. yüz, yüz yirmi görünüyor. Diğerleri neredesiniz? Herkes bir emoji bıraksın. Al sallar. Sevilay özelden yaz, tarif et. Bakarız. Bugün olmaz ama. Eşim çalışıyor. Fatma burada. Fadime Kılıç sağ ol. İnşallah değildir. Gülen Yüz burada. Tülin Aydın yayını beğendi. Eyvallah. Nihan Aydın yayını beğendi. Fatma yayını beğendi. Ela takip etti. Sevda cevap vermediğim sorulardan sordu. Görüşmüyorum. Çiçek hanımım çalışıyor karşımda. Güzellik merkezinde. Fatma Kustaş yayınımızı beğendi. Eyvallah. Nihan Hanım beğeniyor. Bir de Fatma Hanım beğeniyor. Başka beğenen yok. Ah, Tülin Aydın beğendi. Birisi. Birisi daha beğendi. <laughs> Birisi beğendi. Adı birisi.
Sevda, video attım bununla alakalı. Esra Erol'dan hiçbir şey olmadı. Olmayacak gibi de gibisi yok artık, olmayacak. Sen şimdi temizledin mi onları? Bak. Bak. Tozunu alıyorum. Bunların üstüne yiyecek bir şey koymayacağız. Bu pas çıkıyor. Çünkü hepsinin içi paslı. Şu pası siliyorum. Bu bezi yıkadığım anda gene böyle. Ben bak her tarafında var. Burayı kullanıyorum. Sonra şuradaki temiz yere geçiyorum. Onu kullanıyorum, üstündeki temiz yere geçiyorum. Öyle öyle yani. Tut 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 tut. İş yapmamı da beğenmiyorsunuz arkadaşlar ya. Bunun üstüne anahtarlık dizeceğiz. Ve bu sokakta duracak zaten. Mesela burada toz, o üstündeki şu toz var ya, şu toz. Görünüyor mu? Bak. Hop. Siliyorum. Toz gitti. Best of three?
Yes.
Okay, let's go. Anlamadım. Kız Almanca konuşuyor. Annesi Rusça mı, Polish mu? Haydi. bir sıfır oldu. P K, P K. Let's go. Selam. Help me! Help me! Hadi beğeni yüz bin olacak. Az kaldı. Seninle dalga geçmiyorum. Doğuştan değil, sonradan. Dalga geçtiğini söylemedim. Bonus görevi sona erdi.
Is there anyone from the other side? Gidiyor P K, gidiyor. Karım çalışıyor. Ambulans var, çekilin. Abi şu ambulansa yol vermeyi bir öğrenemedik ya. Ya çekil. Allah Allah. Kalp gül göndermiş. Teşekkürler. Thank you. Üç tane daha gül lazım. Son on saniye. Üç tane daha gül lazım. Haydi. Üç tane gül. İki tane gül. Makbule çok teşekkürler bu arada. Yapamadık be Makbule. Güzel delikanlısın, eyvallah. Büşra teşekkürler. Ama geçti, bonus görevi geçti. Eyvallah Büşra. Şu an gül değil başka bir şey yollayabilirsin. Eyvallah. Da niyet. Да нет, наверное, может быть. Наверное. Hello? Oy.